Videolarımızda belirli yerleri hızlandırabiliriz veya yavaşlatabiliriz. Böylelikle slow motion şeklinde hareketler oluşturabiliyoruz. Burada iki tane videom var. Ben üsttekini yükleyeceğim. Çünkü üsttekinin sesi de var aynı zamanda. Sahnemize yüklendi. Helikopter sesi var. Bu şekilde. Şimdi buradan sağ tıklıyorum. Tıkladıktan sonra ses ve görüntüyü ayırıyorum bu seçenekten. Şimdi yukarıdaki kısma, görüntünün olduğu yere geldikten sonra burayı speed, hız bölümüne giriyorum. Ve buradaki seçeneği yüzde yüz olan kısmı mesela buradan seçebilirim. yüzde iki yüz yapabilirim. yüzde dört yüz yapabilirim. Veya burayı kendiniz elle de girebilirsiniz. Mesela iki yüz elli yapabiliriz. Şu şekilde. Burada seçeneklerimiz mevcut. Burayı seçtiğimiz zaman şu şekilde tamamı düzgün bir şekilde hemen kısalıyor. iki yüz elli. Bakın ses kısalmadı. Sadece görüntüyü bu şekilde yaptım. Sesim aynı kalıyor. Geri alalım. Şuradan da alabiliriz veya kontrol Z'ye de basabiliriz. Şimdi sesimize gelelim. Sesimizi hızlandıralım. Ben buradan iki yüzü seçeceğim ve düzgün bir şekilde uygulanmasını isteyeceğim bütün bölüme. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer de sesimi hızlandırmış oldum. Buradan tekrar geri geliyorum. Burayı birleştirelim. İkisini aynı anda da sadece buradan seçerek tamamını uygulayarak bakın bu şekilde hızlandırdım. İsterseniz e, buradan hızımızı yavaşlatabiliriz. Buradan yüzde elli oranında küçültebilirsiniz. Tamamını düzgün bir şekilde uygulayalım. Bakın tamamı sesimiz de aynı şekilde. Aynı zamanda buradaki frame sayısı değişmiş oldu. Uzamış oldu biraz daha. Tamamına düzgün bir şekilde uygulamış olduk. Şimdi buradan isterseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. yüzde elli dedik. yüzde yüzde, yüzde iki yüz yaptığımız zaman e, bu seçeneklerde biraz farklı. Siyah ekran çıkartıyor. Şunu start dediğimiz zaman bakın ön tarafta bu şekilde alıyor. Buradan sonrası yani sola yatık start dediği kısım e, ön taraf kısmına yığılmış oluyor. Yine buradan değiştirelim.
Şu an iki yüz olduğu için değiştirmiyor. dört yüz yapalım. E, bu da bitiş, yani sağ tarafa doğru gidecek. Görmüş olduğunuz gibi. Önce bir geri alalım. Ondan sonra denersek daha iyi olacak. Hatta şunu da tekrar yüzde yüze getirelim. Ondan sonra değiştirelim. yüzde iki yüz end kısmı. E bakın görmüş olduğunuz gibi sağ tarafa doğru, e, bitişe doğru yığıldı. Daha hızlı buradan. Tekrar geri alalım. Bu yığılmayı istersek ortalayabiliriz. Şöyle yaparsak da tekrar geri alalım, düzeltelim. Şu an yüzde yüzde herhalde. Evet, yüzde dört yüz yapalım. Yine ön tarafa gitti. Normal tam ortalaması gerekiyordu bunun. Bakalım. Evet, şu şekilde düzeldi. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer de orta noktada yığılmalar oldu. Yani en güzeli burada baktığımız zaman şu şekilde birinci seçenek düzgün bir şekilde bütün seslerin ve görüntünün yayılmasını sağlıyor. Bu şekilde yaparsanız sizler de görüntülerinizi ve sesinizi hızlandırıp ya da yavaşlatabilirsiniz. Ayrıca sadece istediğiniz bölgeye de uygulayabilirsiniz mesela bunu. Mesela şu görüntümüzü alalım. Burada ses yok. Biraz uzun olduğu için bu. Şu şekilde tamamına da uygulayabiliriz veya belli bir bölgeye de uygulayabiliriz. Kesmeniz gerekiyor. Yani belli bir noktalarda hızlanmasını istiyorsanız. Normalde bu görüntümüz biraz yavaş. Helikopter yavaş uçuyor. Şimdi ben şuradaki dönme hareketini hızlandıracağım. Buradan kesiyorum. Buradan da kesebilirim ama ben bu sağ tarafa uygulayacağım. Yani şu kısma. Buraya hemen tıkladıktan sonra burayı dört yüz hızında değiştirelim. Burada ses yok şu an. Sadece görüntü var. Şimdi şu görüntüden yavaş bir şekilde izleyelim. Görmüş olduğunuz gibi çok hızlı bir şekilde dönmeye hareketi gösterdi. Uygulamak istediğiniz yeri mutlaka kesmeniz gerekiyor ve ayırmanız gerekiyor. Ondan sonra hız uygulamanız gerekiyor. Sizler de videolarınızda bu şekilde hızlı veya yavaş gösteriler de yapabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.